Evet, bu da ikinci videomuz. Beklediğimiz arkadaş biraz önce Kaos'tan çıktı geldi hızlı bir şekilde. Biraz önce şu Mamata Gandhi'yi çekmiştim. Bir de bu Mor Yeti. Bunlar teşkilat. Burada Genie 6 Makro'nun efendileri resmen. Bu arkadaş benim gelip slotuma KS atmıştı. Hiç unutmuyorum o günü. Bunu banlatmak için iki sefer video çektim. Bu üçüncü oluyor. Tabi orada benim de hatam var. İlkini telefondan çekmiştim. Şimdi bilgisayardan kayıt alıyorum. Daha yeni geldi. Yeni TS'sini bastı. Beni gördü burada. Şu an bekliyorum. Daha yeni geldi bu arkadaş. Saatimizi de şöyle göstereyim. Kaos'tan yeni çıktı bu arkadaş. Burayı teşkilatlanmışlar burada. Genie 6 makro sürekli atak yapıyor. Ama Z'yi tutturmuyor makroya. Skill R, skill R sürekli olarak. Evet, şu an ben varım diye mi izliyorum? Yok, şu an zaten evet. Sürekli atak yapıyor gördüğünüz gibi. Bak, hel atarken bile adam şeye vuruyor R ile. Bu Guardians klanı, bu da mı bunların elemanı, ona da bakalım. Yok, bu No Polemik klanıymış. Arkadaşlar burada teşkilatı güzel kurmuşlar. Gördüğünüz gibi Raven'ta içine girdi, vuruyor sürekli. Bunu da çekmiş olayım. Evet, şu an açık değil. Burayı da gelip kontrol ederseniz özellikle bu mor yetiyi memnun olurum. Bunda da aynı şekilde Genie 6 makro mevcut.